Asgari ücretin 8.000 TL civarında olması bekleniyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi alalım.
Valla şimdi TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarıyla vatandaşın hissettiği enflasyon oranları bir değil.
Evet.
Aslında 8 bin liranın üzerinde olması gerekiyor.
Evet.
Ama işçi kesiminin beklediği 8500-9000 bantı. Hükümetin de Sayın Bakanların, Cumhurbaşkanı'nın da açıkladığı bu yönde anlaşılıyor. Artık hayırlısı diyelim.
İnşallah. Güzel şeyler olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere abi.
Yani alım gücü düşmedikçe isterse 15 bin 20 bin lira olsun hiçbir fark olmaz.
Evet.
Her asgari ücret geldiğinde her şey yine zam gelince enflasyon yine açıklanmayan seviyeler yine daha fazla enflasyonda.
Evet.
Yani ne kadar çok yükselirse yükselsin önemli olan alım gücü düşmesi. Eskiden bir 1500-2000 liraydı asgari ücret ama alım gücümüz daha yüksekti. Şu an aldığımızdan daha fazla şeyler alabiliyorduk. Yani o yüzden alım gücü düşmedikçe kaç lira olursa olsun önemli değil, sorun değil.
Yani. Peki asgari ücretle mi çalışıyorsunuz? Daha mı düşük? Neyle çalışıyorsunuz?
Ben burada yaşamıyorum, Avustralya'da yaşıyorum. O yüzden
Yeterli mi Avustralya'da?
7000 dolar maaş alıyoruz asgari ücret. Alım gücü de dünyanın en yüksek
Maşallah. Maşallah. Allah daha çok versin.
alım gücü olan ülkesi.
Vay be.
Kıtası yani o yüzden sorun değil. 30 bin liraya 30 bin birime Toyota hibrit aracını alabiliyorsun Corolla.
Vay be.
Yani 5-6 maaşla.
Teşekkür ederiz. Daha fazla moralimizi bozmayın. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
En az 10 milyar olması lazım.
Evet. 10.000 TL olması lazım.
Evet.
10.000 TL yeterli midir sizce?
Yetmez ama idare eder.
Yani nasıl eder? Yani idare eder mi?
İdare eder de yani şöyle idare eder. Gene yarı aç yarı tok idare eder.
Yani. Sen?
Abi olur. Olmasının nedeni de şu.
Evet.
Zaten şu an baştaki Cumhurbaşkanımız bu kadar zam yaptı abi. Oyu alması zaten bu sene kazanması çok düşük bir ihtimal. Bundan dolayı bence 8 değil 10 da yapar abi. Çünkü sadece biraz oyunu arttırmak için yapar. Ama ondan sonra da ekmeği 15 TL'ye yeriz abi. Hani biz şu an otobüse binmemiz bile şu Antep'te abi 9 lira. Ondan sonra 20 liraya bineriz abi. Çünkü bak adam ona zam yapıyor ama bir gün bilemedim bir hafta boyunca. Hadi bir hafta geçtim abi 2 ay boyunca her şey ucuz olur. 8000 TL ile herkesler iyi yaşanıyoruz. Ama ondan sonra ne olacak abi? Ekmeği 15 TL'ye yerler. Ben şimdi abi 19 yaşındayım. Askere gideceğim. Benim borcum var diye ben askerliğime zamanında gidemeyim. Niye? 1-2 yıl daha erteletmem lazım.
Ben gidersem, ben borcu ödeyemezsem benim ailem orada kalır. Ev haciz gelir. Yani onca yıldan sonra başarıp da aldığımız bir ev elimizden gider abi. Bunu dersek abi bizim bir asgari ücretin 15 bin 20 bin TL olması lazım. Bence abi bu ülkenin ekonomisini düzeltebilecek tek kişi Allah'tır abi. Allah'tan başka kimse düzeltemez. De gençlerin de yolunu açsınlar. En azından Avrupa'ya gidip garsonluk yapalım abi.
Helal olsun.
Vallahi abi 8 bin olsun olacak yani hep aynı şey yani. İçinde asgari ücret 8 bin olacak, her şeye zam gelecek.
Yani
Elektrik, gaz, su her şeye zam gelecek. Yani aynı aynı yani. Gali yani.
sen asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Yok abi ben asgari ücretten az çalışıyorum. 5500 alıyorum ben.
Niye daha ucuza çalışıyorsun?
Vallahi abi işte iş yok. İş geziyoruz, iş bulamıyoruz. Aynen. İşimiz 12 saat öyle geçiyoruz yani.
Ev kira.
Ev kira.
Nasıl kira ödeyebiliyor musun? Aldığın maaş ne?
Yok abi vallahi hani ha öyle böyle. Kiram 700. Hı, aynen.
700 lira. İyi.
Ortalık kötü.
Bence süper olur.
Nasıl süper olur?
Bilmiyorum, 8.000 TL güzel yani. Cebinde bir deste para.
Bir hesap para mı?
Aynen.
Alışveriş nasıl olacak? Kira, su, elektrik.
Sen asgari ücretle mi çalışıyorsun abi?
Evet, fabrikada çalışıyorum.
5500 TL.
He.
Yeterli mi sence?
Yok.
Ama diyorlar 8.000 TL,
Asgari ücret 15 milyar olması lazım. He, bunu yayına yazın.
15.000 TL. 15.000 TL yeterli midir?
Yeter.
Duracak. 1 milyar elektrik su parası gitsin diyelim. Bir oradan şuradan çocuk parası var. Çocuğa mesela çocuğa yeme içme mi ayarlayacaksın? Yok eve mi bakacaksın? Kira mıdır? Ne para kaldı?
Sen
Yani baksana bu devlet başımızda olduğu sürece yok mu? Bu Türkiye hiçbir şey yapamaz, gelişemez. Daha çok başka ülkelerin neymiş gelişmesine bakar. Bu ülke bu. Halini görün.
Şimdi şöyle bir şey, 8 bin olsa da bizi kurtarmaz, anlıyorsunuz değil mi?
evet.
Ancak en az asgari ücret 12 bin 13 bin lira olacak ki millet ekmek yesin.
Sen asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Yo, ben kendi işimin patronuyum.
Şu anki ekonomiye, yaşam tarzına bakarsan ben kendim bizzat devlet memuruyum.
Evet.
10 bin lira maaş alıyorum, geçinemiyorum. Asgari ücret de çok az.
Teşekkür ederiz. Yani yeterli midir sizce?
Hayır, kesinlikle yeterli değildir.
8.000 yetmez ama.
Çünkü şu anda benim evlenme çağında oğlum var. Evlendireceğim. Ev kiraları çok yüksek ve aldığı haftalıkla maaşla hiçbir yere varamayacağız.
Evet.
Amacımız dua edip inşallah bizi yönetenlerin bir an önce ülkemizi güzelleştirmesi.
Güzel, aynen. İnşallah. Asgari ücretin 8.000 TL civarında olması bekleniyor. Bunun hakkında düşüncenizi alalım.
Vallahi belki güzel olur, belki olmaz bilmiyorum abi.
Yani asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok ben bayan kuaförüyüm.
Asgari ücretin yani altında mı alıyorsun? Çok nasıl alıyorsun?
Altında alıyorum ben.
Yeterli mi sana?
Yo.
Bekar mısın?
He bekarım abi.
Yani bekarsan yeterlidir yani.
Ben 18 yaşındayım. Adını sen söyle.
Yani 8.000 TL ne düşünüyorsun yani hakkında sence?
Vallahi abi şimdi ne yalan söyleyeyim. Bazı kişiler için iyi olabilir.
Evet.
Bazıları için iyi olmayabilir. Yani bu devirde de bu ekonomi de zaten aldı başını gidiyor.
Evet.
Eğer zaten şey de olursa İnşallah Allah sonumuzu hayretsin, ne diyeyim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Valla 10 bin de olur, 20 bin de olur.
Yani asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Beklemiyorum. Evet.
Yani yeterli mi sizce ev kiraları falan?
Hayır.
8.000 TL sizin için yeterli mi?
Vallahi 15 bin de olsa gene yetmez.
Neden abi?
Abi her şeye zam. Ete zam, ona zam, beze zam, her şeye zam.
Aynen doğrudur abi.
Evet.
Kimisi diyor 10.000 TL olacak diyor.
10 bin de olur.
Değil mi? 10.000 TL yeter. 10.000 TL yeter mi?
Ya, bütçeye bağlı. Yani insanlar her borcu var.
Lütfen.
Vallahi abi pahalandığı zaman da bir sürü zam geliyor. Her şey pahalanıyor. Mazot 25 lira olmuş.
Evet.
Daha da yükselecekmiş. Vallahi meyve yok abi, ben daha düşük maaşla çalışıyorum.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun? Daha düşük maaşla ne için çalışıyorsun? Ha, değil mi?
İş yok. Aynen. İş yok, o yüzden mecbur düşük maaşla çalışıyoruz. Kendi geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Her şey de pahalı bildiğin gibi abi.
Şu bağlılıkta yetmez. Niye biliyor musun? Bunda 2 sene önce aldığım maaş bunun 10 katından iyiydi. Şimdi geçim zor oldu. Her şey bağlı yani.
Eviniz kira mı?
Kira yani.
Yani.
Arbat öldü.
Gidiyor.
Benim aldığım emekli yetiştiremiyorum ben.
Evet.
Ev aile satarbat öldü. Tek başıma kaldım. İnsan şunu değil mi? Zaman kötü oldu yani. Niye biliyor musun? Bizim insanlarımız artık nedense hata mı yaptı, ne etti? Bu hatayı da düzeltmek zor yani.
Evet.
Bu pahalılıkta kimse kimseye acımıyor. Hükümet de sen söyle, fakir fukarayı da artık yani tam kül etti.
Evet.
Allah yardımcımız olsun.
İnşallah. İnşallah güzel olur her şey.
Allah geleceğimiz aydınlık olsun.
İnşallah.
Allah şu gençleri aydınlığa Rabbim alemin kavuştursun. Bekarların kapısını açsın. Bekarların kapısını açsın yeğenim. Zaman kötü oldu. Bekarlar evlenemiyor yani. Anlıyor musun? Pahalılık ya. Adam ne alsın? Altın alsa alamıyor. Mobilya alsa alamıyor. Yani eskiden mesela bir kıza giderdin, fazla bir şey istemezlerdi. Bir kat yatağına bir sandığı mandığı olur. Şimdi adam sana inat iblis diyor. Nasıl evlenecek bu adam?
Yani.
Ha? Nasıl evlenecek? İşte onun için yeğenim, gençlere Allah yardım etsin. Ha, bu şimdi gençler var ya, zamanı kötü geldi.
Evet, daha gençler de yanımıza geldi.
Evet.
8.000 TL olması bekleniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abicim bu durumda 10 lira olmaz, 10 bin lira olmazsa ancak kurtarmaz yani.
Yani asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Abi asgari ücretle çalışıyoruz yani yetmiyor.
Evet abi.
Yani
Yani 5500 TL ne bileyim sana şu kadar söyleyeyim. 5500 TL oldu, her şey pahalandı.
3000 daha, 3000 daha geliyor. 8000 oluyor. Nasıl olur?
Yalnız abi.
Abi 3000 TL geliyor ama üstüne yani her şey pahalanmaya başlıyor.
Yani.
Yani biz diyoruz ki abicim zam gelmesin, zam da konmasın eşyaların üzerine.
Yani.
Mesela işte çıkartıyor bizden geri bir anlamı kalmıyor ki yani dayı.
Yani.
8000 TL olacak, ondan sonra ne yapacaklar? Domates, biber, meyve, sebze hepsi pahalanacak.
Aynen.
Yani böyle kalsın, hiçbir şey de bağlanmasın.
Doğru.
En iyisi.
Aynen dayı, biz böyle memnunuz yani.
Biz böyle memnunuz.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.